Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir video serisine daha hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi interaktif videoları izleyip, oyunlar oynayıp bunları hep beraber sonucuna bakarak devam etmeyi düşünüyoruz. Eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar devamını çekmeyi düşünüyoruz. Aşağıdaki yorumlarda mutlaka belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi patron bebek oynayacağız. Bakalım patron olabilecek miyiz yoksa bebek olarak mı kalacağız? Hemen başlayalım.
Demek bebek şirketinde çalışmak istiyorsun. Sana en uygun görevi bulabilmek için önce seni sanal gerçeklik eleman eğitim simülatörüne alacağız.
Araştırma geliştirme bölümünde eğlenceli deneyler yapabilirsin.
Ya da güvenlik ekibiyle kötüleri haklayabilirsin. Hatta bakarsın o işe uygun biriysen sen bir patron olursun.
Patron olursun.
İçeride seni bekleyen 16 farklı iş var.
Umarım patron oluruz.
Hangi işi kapacaksın?
16.
16 farklı son.
Orası yapacağın seçimlere bağlı. Yani tercih yaparken dikkatli ol.
Hadi bir alıştırma yapalım. Şu çıp çıpı emmeye başla ve seni bizim simülatör dünyasına alalım.
Tıklayarak seçeceğiz bakalım.
Burası bebek şirketine benziyor. Ama burası onun simülasyonu. Bu nedenle seçme gücü sende. Göstersene Stacy.
<laughs> Burada iki gizemli yumruk var. Jimbo'ya birini seçtireceksin.
Hangisini atalım?
Hangisini istiyorsa.
Kim bilir içinde
Alıştırma yani.
Sol yumruk atalım bakalım.
neler var. Hadi sene Jimbo'ya seçtir.
Herhalde.
Çok eğleneceğiz.
Tipe bak şişkonun
Söz mü?
Bilemiyorum.
ya.
Birileri çok eğlenecek orası kesin.
Oh, şeker.
Diğer yumruğun şekerleri daha mı güzeldi ki? Yoksa göbüşe yumruk mu diyordu?
Bence bir şey yumruk diyordu.
Dans eden bir minik ben var belki.
Sanmam. Ama bilinmez. Ancak seçen bilir. Unutma, hemen başlayabileceğin 16 farklı iş var. Hangisine uygun olduğunu görmek için arada sana falsolu pas atacağız.
Bebek şirketinin en gözde çalışanı patron bebekle sahada olacaksın.
Merhaba.
Maceramız nerede mi başlayacak? Tabii ki en süper hikayelerle aynı yerde. Yüksek güvenlikli bir hapishane hücresinde.
Ne?
İyi eğlenceler, hoşça kal.
Ağzımıza sürekli emzik verip duruyor ya.
Günaydın millet. Merhaba. Son sürücü cezası olsa.
Küçülmen lazım çünkü. <laughs>
Mutlu Sedingri ben. Hapse yeni düştüm. Tanışmak için sabırsızlanıyorum. Oo, çok kurnazın.
Fazma'daki hapishane değil mi bu?
Ha,
İşlerinde ustasın
<laughs> Değil mi?
kesinlikle Prison.
ha. Oh, diş fırçası sapından bıçak ha. <laughs> Zekice.
Vay canına. Bay Sedingri, siz benim bugüne kadar gördüğüm en yüksek moralli mahkumsunuz.
Babam bana hep olur da hapse düşersen en iri cüsseli, en arıza tipli elemanın yanına git ve ona güzelce sarıl derdi. Oh, şuradakiler ürkütücü görünüyor. Sizi buldozerler sizi. Aa, mapus damında şimdiden iki kanki edindim bile. <laughs> Oh, buraya konuşan bir bebek yüzünden düştüğümü düşünüyorum da.
Konuşan bir bebek mi dedin sen?
Demek hepimiz buraya patron bebek yüzünden düşmüşüz. Ben de şu aralar kusursuz bir intikam planı üzerinde çalışıyorum. <laughs>
Lafını balla keseceğim.
Böyle bir bölüm patron bebek de var mıydı acaba?
Çekecek adam. O bebek
Yok.
Yok değil mi?
için kendi planlarım var benim.
İlkinde yoktu yani.
Sizinle yeni kurduğumuz kankilik protokolüne aykırı düşecek ama mahkum edilmeden önce gayet başarılı bir iş insanıydım ve o bebek için özel bir intikam planı yapmış bulunuyorum. Peki hangi planı uygulayacağız?
Aa, benimkini.
Hangisini uygulayalım sence?
Bence Mutlu Sangre'yi seçelim ya.
Daha sevimli ya.
Yani.
Yani biraz daha salak gibi görünüyor.
<laughs> Aynen öyle.
Soran oldu mu şapşal?
Biri biberona falan çizmiş.
Müsaadenizle kendi planımı uygulayacağım. Gidip o bebeği yakalayacağım.
Mutlu seviyesi mücadele.
Bakışa bak. Tipe bak.
Onun iş zekasına karşı seninki. Bol şans.
Son seçimi geri alabiliyoruz arkadaşlar bu arada ama gene de her şekilde videonun devamını etkiliyor bu seçimlerimizin hepsi. Ne kadar geriye alırsak alalım 16 tane sonu varmış bu arada.
Kuşaklar boyu bir araya getirmiş bir gelenek için toplandık. Ama parçalamışlığı da var. Ve şimdi bebeği yakala vakti.
Hayatımda gördüğüm en çirkin bebek.
Abarttı bence.
Bebeği yakalayı herkes ciddiye alır.
Sen ne diye ısınıyorsun? Aileler bebeklere karşı yarışmayacak mıydı?
Senin yaşındayken yakalanmayan bebek ödülünü kapmıştım. Bu sene sana yardım edeceğim. Namım yürüsün diye.
Namın yürüsün de benim çıkarım ne?
Ödüllerimiz şöyle. Bu yılın yakalanmayan bebeği trompet kardeşi kazanacak. Piyasadaki en gürültücü, en sinir bozucu oyuncak.
Ha, merhaba. Bebek onu ister.
Bize bakmayın çocuklar. Bebeği yakala şampiyonasına hazırlık yapıyoruz.
Yarışmayı kazanan anne, baba veya aile bir gecelik dışarıda yemek randevusu ve bedava bebek bakıcısı hediye çekimiz var.
Ensendeyiz biberon güzeli.
O sizin bebeğiniz ama.
Aa, bebekler kelimeleri anlamaz. Sadece ses duyarlar. Babişko seni dümdüz edecek.
Şimdi acaba bebek mi kazansın annesi babası mı yani? Bence bunun kararını vereceğiz.
Şimdi ben anlamadım. Bebek kazanırsa bunlar
Trampon veriyorlar işte o gürültücü aleti.
aile kazanırsa
Aile kazanırsa yemek ve bakıcı veriyorlar.
Bence aile kazansın.
Ama şimdi büyük kardeşin de diyor ki bundan önce ben kazanmıştım şeyim sürüsün diye yani yürüsün şanım namım yürüsün diye senin kazanman lazım diyor.
Namım O zaman namımızı yürütelim bakalım. Siz olsanız hangisini seçerdiniz arkadaşlar? Videoda yorum olarak belirtin. Ama çok gürültülü olur oyuncakta yani <laughs> bilemedim.
Bebek, sen bebeksin şu an saçmalama Gamze.
Tamam. Tipe bak.
Sana kılavuzluk edeyim. Annemle babamı bulayım. Unutma sürekli koşacaksın. Her kararını gözden geçir. İçgüdülerin seni yanıltacak ama yüreğindeki sese kulak ver. Hadi koş.
Bebek oldu ne kadar belli. Hemen dikkati dağılmış.
Değil mi?
<laughs> Ah. Evet.
Karanlık tünel mi, açık alan mı? Annemle babam açık alanda değiller ama tabak gibi ortaya çıkarım. Ama yine de kim bilir o tünelde neler var.
Tünelden gidelim bakalım. <laughs>
Merak edici.
Tanrı'nın
Vallahi.
Ellerim buz gibi oldu ha.
kararlarına güvenme dedi ama seç gitsin. Ben böyle kararsız biri değildim.
Ben de böyle kararsız biri değildim.
Paylaşmak ne güzel şey.
Orada bir bebek mi var?
Dünyanın en uslu bebeği olmaya var mısın?
Hii.
Ürperdim. Bebe şevk oyuncağı kaldı mı?
Tuzak.
Ha. Bir tane daha mı var?
Bu korkutucu ya.
Nasıl?
Maymunlar çok korkutucu bu maymun.
Acil durum çağrısı. Mutlu Sedingri hapisten kaçmış. Oraya geliyorum.
Selam. Mutlu Sedingri, Baba Şevk eski başkanı ve mahkum. Şu anda bu çıp çıpı çalmaktayım. Sevgiler.
Nasıl yani? Öyle yürüyüp gidecek misin? Karmaşık bir intikam planın falan yok mu yani?
Yok be dostum. Bence en büyük intikam başarıdır.
Pantolonun arkasındaki düğmelere bak.
Dilini ön lastiğe sıkıştırılmış ışınlanma teknolojisi.
Çok tatlı.
Hemen tersini mühendislikle çözerim. Boom! Al sana trilyon dolarlık iş.
Ama onu satmıyoruz Sedingri.
Biliyorum. Onun için çaldım.
Müzakere yap.
Şimdi beni teke tek müzakereye mi çağırdın? O konuda çok iyiyimdir.
Sana karşı ben. Kazanan çıp çıp alır. Her yol serbest.
Çıp çıp.
Ticaret hukukundan anlarım, sağ ol. Hem de bu kadar çağrının noter tasdikli belgesini isteyecek
Çıp çıp alalım mı almayalım mı?
Alacağız tabii ki de o çıp çıp bizim ya.
kadar.
Ya değil mi? Bizim çıp çıpımız.
Stacy, Jimbo.
Hazırlandı.
Sözleşme.
Tasdiklendi.
Jimbo!
Sahada patron bebeğin yanındayım. Sen de hem orada hem buradayım hem oradayım. Ben sana almayayım. O gerçek mi? Onlar ben mi? Ben onlar mıyım? Kim kimdir?
Sakin ol arkadaşım. Onlar simülasyon versiyonlarımız. Gerçek olan sensin.
Nereden biliyorsun?
Çok mantıklı soruyor. Nereden biliyor yani?
Düzelecektir.
Bak gene yalnız bize emzik verdi.
Evet, kuralına uygun. Tamamdır.
Müzakere yap. Taktiğini seç. Hücumla başla ya da bırak ilk adımı mutlu atsın.
İlk adım bizim vurmamız lazım.
4,
O bizim çip çipimiz.
Evet ya, alalım onu ya.
Yani.
2, 1. Müzakere yap.
Çıp çıpımı geri ver ve yarattığın duygusal stresin tazminatını öde.
Hücumla başladı.
Çıp çıpı unut sen ama hasarı karşılarım. $1.
$1 mı?
Net bir tutar belirtmedin.
Teknik detay. Değiş tokuş görüşmesinden 2 puan. Yıldırım müzakere raunduna başla. Stratejini seç. Kafa karıştırma ya da müzakereden çekilme tehdidi.
Kafayı karıştıralım. Müzakereden çekilemeyiz abi. Çip çipimizi almamız lazım.
Çip çip. Bu hep LoL'den geliyor. Bu intikam hırsı.
O benim çip çipim.
Müzakere yap.
Çıp Çıp'ın velayet hakkı müzakeresinden önce bizim ördek şartlarını konuşsak.
Ördek şartları da ne?
Örneğe değinmeden konuşmak.
Sen giderken ben dönüyordum canım. Ok yaydan çıktı bir kere. Ördek şartları konuşulmadan Çıp Çıp müzakeresi yapılmayacaktır.
Hangi ördek şartları ya?
İkinci kafa karışıklığı. Patron bebek kazandı.
Ya biz biliyoruz bu işi ya.
Seninle müzakere bir zevkti.
Arkadakinin tipine bayılıyorum.
Senin çıp çıp için müzakere.
Evet varım.
Yapma.
Müzakere yap.
Allah'ım gene müzakere yapıyor.
Kabul ediyorum.
Ya saçmalama ya.
Hey, Hayır, Templeton.
Dur.
Onu yakalamam lazım.
Annemle babam seni yakalarsa kimseyi yakalayamazsın.
Birinin yanından sıvışmalıyım. Annem çok azimlidir. Babam geniş alanı görüyor. Hangisi daha kolay lokma?
Anne, Anne, anneden.
İstemiyorum ama insan annesinin kötü duruma
Anneden.
Yani baba tutarsa bırakmaz. Anneye belki sevimlik yaparsak.
Büyük ihtimalle bırakır gibi geliyor bana yani.
Ama o da kazanma hırsında bir anne, bilmiyorum. Acaba yanlış mı seçtik Gamze?
Ya şimdi bakış, anneye baktığın zaman istediğin her şeyi yaptırabilirsin. Popoya bak.
Bebeği
Aha.
Bisiklet alır mısın?
Ne? Ted, şimdi sırası mı?
Tabii ki. Beni okula tüba dersine arabayla götürmeye kalmayacaksın.
Çok tatlı. Gitti.
Sen tuba çalmıyorsun. Hakikaten bunu niye şimdi konuşuyor?
İşte yakaladım bebeği.
Olamaz.
Yakalanmayan bebek Templeton'ların bebeği oldu. Sen de trompet kardeşi kazandın. Lütfen ailelerin sinirini zıplatma.
Yani bunu seçmemeliydik.
İyi bir şey mi yaptık acaba?
Yok.
Kardeşlerde kaldı.
Kazanma hissi güzel. Hapishane sisteminin kağıt ara bezi dayanıklılığında olduğunu bilmek kötü tabii. Ezeli düşmanımız deliğinden hamam böceği gibi kaçtı. Hamam böcekleri için ne derler?
Kafası olmadan bir hafta yaşayabilir.
Ne? Hayır yani şey...
Nefesini 90 dakika tutabilir.
Hamam böceğini anlatma bana. Bir tane varsa daha fazlası da vardır.
Doğru söylüyor. Kediye bak.
Junior Fancy'ye hoş geldiniz. Sizin için
İkile yakışıklı.
Planlar nasıl gidiyor?
Biraz bebek salyası topladım. Ama güzel hatunum için el kremi yapacak kadar çıkmaz. Hiç sormayın.
İğrenç.
Kediciklerimi geri aldım. Ama patron bebekten intikamımı alamadım.
Anlıyorum. Bebek şirketi ışınlama çıp çıpını aşırmayı başardım. Bu trilyon dolarlık bir icat. Teknolojisini çözebilirsem ki çözemem.
Hemen surat asmasanıza canım. Kız arkadaşımın yeni bir planı var ve içinde hepimizin rolü var.
Kız arkadaşın mı var?
Wendy'yi tanıştırayım.
Hapiste mektup arkadaşıydık. Ortak noktamızı keşfettik. Ortak noktamız kediler.
Kedilere bak.
Mutluluklar dilerim.
Planım sayesinde isteklerinize kavuşacaksınız. Kediciklerle bolca zaman. Aha, çok karlı bir iş fikri.
Oo.
Ve gönlünün kraliçesi için yumuşak bir şeyler. İşin iyi yanı gerekli malzemeleri toplamaya başlamış olmanız. Kedicikler, bebek salyası ve en önemlisi bu sihirli emme şeysi.
Ben bu emziğin sihirli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü simülasyondaydı.
Ha, olabilir belki.
Yani ben öyle düşünüyorum şu an.
Bence tehlikeli ya.
Mağazasında firari mahkumlara. Al sana haber yavrum.
Ne yazık ki mahkumlar polis olay yerine ulaşamadan kaçtı. Hala bulunamadılar. Yoksa size mi geliyorlar? Olabilir.
Dört ezeli düşman intikam için mi dönmüş?
Hemen bebek şirketine gitmeliyiz çabuk. Hadi.
Kabul. Biz kaybettik.
Hezimeti yüzümüze vurur gibi şu gürültülü oyuncaklarla oynamanız şart mı yani?
Ya onun için kazandık.
Çok üzüldüler ya.
Yenilginin sesiydi.
Özür niyetine ailece bütün gün her dakika yan yana birlikte vakit geçirelim mi? <laughs> Ne yapmak istersiniz?
Aa, bir saniye.
Üzgün olunca iyice yapışıyorlar. Peki nasıl sıvışacağız?
Dikkat dağıtarak kaybettikleri ödülü onlara verelim. Romantik bir randevu ama evde.
Ya da yaralanan gururlarını okşayalım. Bebeği yakalar rövanş maçı.
Yetişkinler randevuda
Bence randevudan daha çok.
İntikamlarını alsınlar ya. Rövanş yapsınlar kandırırken belki fıçı fıçık yaparız.
Kaçarız belki ya.
Babam öpüşebilir. Aa, bu öpücüğü etkisiz hale getirmeli. Harika fikirler tarihine geçecek en harika fikri bulduk bile. İsterseniz bebeği yakala rövanş maçı yapalım.
Çok şekersin ama...
Şşş, bırak da konuşsun.
Sonuçta bu bebek sizi tekrar bir hezimete uğratamaz.
Bence de mümkün değil. 10, 9, 8, 7...
Hile yapmış gibi olacağız.
Kesinlikle.
E gene yakalayamayacaklar.
<laughs> Ama biz şeyleri yakalamamız lazım.
Yani doğru.
Canlanın çocuklar. Çocuklar.
Herkes nerede?
Bizimkileri ara hemen. Jimbo, Stacy, duyuyor musunuz?
Joker Surat Amel, Abraham Lincoln, Futbol Mike, Sebastian adındaki kişiler.
Üçüzler. Kötü adamların oyununa geldik. Bütün ofis öğle uykusuna yatırılmış.
Onları
Öğle uykusuna
Onları bulmamız gerek. Bence önce ezeli düşmanlarımızın pis inlerine bakalım. Ama tabii hangi birine?
Affedersiniz, hızlıca not geçeyim. Simülasyonun bu bölümü biraz farklı.
Bulmaca vakti.
Problem çözme yeteneklerini değerlendireceğiz. Her kötü adamın ininde karşına çıkan bulmacayı çözmen gerekiyor. Doğru bilirsen bebek şirketindeki dostlarının yerini öğreneceksin.
Simülasyon halimizin de.
Aa, bilemezsen başka ipucu bulman gerek.
Simülasyon halimizi kurtar. Normal halimizi hiç sorun yok. Yok, sorun büyük.
Peki hangi kötü adam sığınağına bakalım? Bay Ananas'ın kafesine mi? Bebe Şevk şirketine mi? Yoksa yetişkin merkezine mi? Nereye gidelim Templeton? Fazla vaktimiz yok malum.
Ben mi seçeceğim?
Bilemedim. Bay Ananas'a gidelim ya.
Kafes mafes değil, sanki oraya götürülmüşler gibi değil mi ya?
Haritada bir şey vardı.
Haritada
Haritaya bakmamız lazım. Allah'ım bir daha bakamayacağız herhalde.
Yanlış mı karar verdik acaba ya?
Bilmiyorum.
Bu korkunç bir şey için kurulmuş bir düzen olabilir.
Evet ama ani tepki kontrolüm biraz zayıf. Başla hadi.
Tamam.
Bulmacayı çöz, kötü adamın saklandığı yeri bul. Bu kediciklerden biri kanepeyi parçaladı. İkisi yalan söyleyecek. Sadece biri doğru cevap verecek.
Kim parçaladı onu?
Parçalayan kediyi bulabilir misin?
Emin değilim.
Yapmadım. Mavi kedi yaptı.
Kanepeyi ben parçaladım. Pişman değilim.
Kırmızı kedi yaptı, gördüm.
Bak arkadaş, ben bir köpeğim. Bu mantık bulmacasında yerim yok.
Kanepeyi...
Köpek doğruyu söylüyor.
Bence ama sen parçalayanı bulacaksın. Bence kırmızı kedi ya. Baştaki belki
İki kedicik yalan söylüyorsa,
doğrudur ya, belki bilmiyorum.
O zaman mantıklı tek seçenek kalıyor.
Yani bir kediciğin doğru söylediğini kabul etmek zorunda mıyız? Bu şaşırtmalı bir bulmacaymış.
Tebrikler. Soruyu bildin.
Doğru doğru.
Ben iyi mantık ya. Gördün, köpek seçemezsin. Kedilerden biri parçalıyor. Köpeği başta eleyeceğiz zaten. İki yanlış bir doğru var dedi.
Tabii ki bir tuzak. O tuzağı yıkalım.
Bak, bu çok ciddi ve tehlikeli bir durum ama terk edilmiş fabrika, her şey var. Paslı ürün bandı, kırık camlar.
Kabuslardan bile korkunç bir iş düzeni bu.
Allah'ım. Niye öyle bir şey yaptılar?
Ha bir de inanıp hala yalamaya devam etmeleri <laughs> kaç puan?
Büyük bir kedi mi yapıyorlar?
Vay.
Ne yaptılar?
Kazak.
Kedi şimer kazak yapıyorlar. 10 100 bin tane.
10-100 bin tane.
Kaşmir'den de yumuşak yapmış. Büyük servet yapacaklar. Hadi.
Kim bağırıyor?
Kimse kıpırdamasın. Biz hariç tabii. Biz kıpırdayalım.
Hadi Freddy. Kahrolası merdivenler.
Geliyorlar. Çok yavaşlar ama geliyorlar.
Kediciklerle konuşabilirim. Kargaşa yaratmaya çalışırım.
Sen kedi dili biliyor muydun?
Öğreniyorum. Süper bir dilmiş. Çoğu kelime belden aşağı.
Bu tam onlara göre. Ben kötülerle dövüşebilirim çünkü siyah esnek Guga Kai kemerim var.
Artık şiddet olmasın. Bebeği yakaladı, harikaydın. Dikkatlerini dağıt, bizimkileri kurtaralım, olur mu?
Veya polisi arayalım. Onların işi bu. Diğer seçenekleri tartışmayalım.
Şu sıralar
Şimdi kedilerle konuşmak işe yaramayabilir, kötülerle dövüşemeyebiliriz. Bence dikkatlerini dağıtalım, hemen ortadan kaçalım.
Aslında şimdi gelirler diyordum ama...
Hadi Freddy.
Dikkat dağıtmamıza da gerek yoktu ki 50 saatte indiler aşağı.
Yaşlı yaşlı yaşlı. Kivi kivi kivi. Kedi gibi yala beni.
Sinir bozucu derecede gerçekçi. Yakalayın.
<laughs> Yakalayamaz, yakalayamaz.
Yakalayın. Gel buraya. Seni bacaksız. Bak fena yaparım seni ha. Buraya gel.
Çok ağırsınız. Yükünü tutsun diye beklenen yatırım fonu gibi.
Ben olsam iki tane kazak da alırdım oradan.
Çıkmaz mı? Aa, şu çıkmaz işini icat edeni bir bulursam eğer.
Aa, ne hoş. Çıkmaza girdin. Abimin icadı. Reginald bunlardan servet yaptı. Aslında garip tabii çünkü evin başarı hikayesi bendim. Sonra işlerimi mahvettin. Daha beteri Reginald beni hapisteyken aradı.
Doğum günümde. Bana dedi ki... Çıkmaza giren kimmiş ha? Reginald beni kastediyordu.
Kanka niye ağlıyor şimdi, bebeği de ağlatacağım.
Kişisel olarak sana gıcığım. Profesyonel olarak seni anlıyorum. Biz endüstri devleriyiz. Kazanmak için varız.
Kesinlikle katılıyorum. Yardım eder misin?
Nasıl bir yardım?
Ha, kazanmam gerek. İş zekamı yeniden işler hale getir.
Kesin bu bizi kandırıyor ha.
Misin? Etmeyecek misin?
Kandırdığı için etmiyorum. Buna güven olmaz.
O kadar çocuğu kaçırdı, kediye yalatmış.
Aynen öyle. Buna güven olmaz ha.
Bir balyozum olacaktı ki.
Abisi yaptıysa çözümünü de bulmuştur.
Reginald.
Yardım etmek isterim. Şikayet etmiyorum da. Arada bir havalandırma şart.
Sence patron iyi mi?
En kötüyü düşünelim. Hayat devam Böyle olmasını isterdi.
<laughs> Tiplere bak.
Ben asıl lezzetli bir biftek istiyorum.
Çok geç kaldık. Hayalet bebek olmuş.
Ben bifteğim hedeflerim gibi olsun isterim. Az pişmiş yani.
Patron!
Mesela yani.
Mesela yani.
Esprinle güzel bir bifteği rezil etme olur mu? Diğerleri nasıl?
Özgür ve yardıma hazır.
Tiplere bak.
Buradan çıkmalıyız.
Artık kaçmak yok. Bu kez karşı koyacağız. Malzeme kontrolü. Ceplerinizi bezlerinizi boşaltın.
Cepleri bezleri.
Bir kalem, dört çıngırak ve bir biberon mu?
Ne işe yarayacak ki bunlar?
Hiçbirini seçmeyeceğiz.
Yani?
Niye?
Bunlar arasından mı seçeceğim?
Hiçbir şey yapamayız ki onlarla.
Bugün favori kötü adam haklama silahını al. Çünkü kaçırılıp eski fabrikadan bozma bir yerden kaçma günüymüş, bilmiyordum. Bilsem samuray kılıcımla gelirdim.
Bilsem samuray kılıcıyla mı?
Ve seçimim hiçbiri.
Ne? Ne?
Gideceğim yeri neyi nasıl yapacağımı seçmeye zorlanmaktan usandım. Ben bir liderim.
Bu şey değil mi ya, TUS'a hazırlanırken ben.
Duydun mu simülatör? Bu evrenin programcıları tarafından kodlanmış yapay sınırlara hapsolmaya artık son.
Ben de ara sıra böyle atara geliyorum bazen.
Şu anki gibi.
Evet.
Çünkü olay şu, simülasyon patron bebeği.
Sadece patron bebekti.
Tamam patron bebek, seçim yapman gerek. Bu simülasyon ancak öyle. Bu görev yani tamamlanabilir.
Oo, beni kandıramazsın Stacy'nin sesi. Bunların hepsi kurmaca. Bu da istediğim düzeni kurabilirim anlamına geliyor.
Çok mantıklı.
Sessiz ol tırmık.
Aha.
Aa, tırmık oldum ha. Harika.
Uy.
Boncuğum. Farklı kedilere dönüştürseydin ya.
Muz çok mantıklıymış.
Ne yaptı?
Ürkütücü oldu.
Çok acayip oldu.
Çocuklar, sihirli parmak şaklatmamla çıpçıplarınızı sihirli basınç yuvasına çevirdiğim ağızlara fırlatın. Size hedefi tam tutturma süper gücü verdim.
Çok tatlı ya Allah'ım ya.
Ya şimdi sihirli bebek adam?
Şimdi asıl curcuna başlayacak.
Helal lan.
Hapishaneye gitti.
İşte buradalar. Hepsini yakalayın.
İşte oradalar.
Canına yandım.
Tırmığı da O da kötülerden biri.
Tırmık.
İşte bile.
Evet bebeğimle konuşuyorum. Bu bir simülasyon, uzatma hadi.
Keşke eski haline çevirseydi.
Keşke.
Buna liderlik denir.
Dondurmalı pizza gibiydi.
Dondurmalı pizza mı? Ve dondurmalı pizzaya uzanmaya çalışıyor. Bu da
Ben merak ettim ha aslında şimdi nasıl olur.
bence hiç güzel olmaz.
Aynen şöyle gidin. Ha, ha, kural neymiş ya? Kural varsa ben koyarım. İşte bu. Sen bir patronsun.
Patron seçildik.
Helal lan. İlk oynayışta.
Kurallara layık olsun. Hadi kutlayalım.
Bebekler adına.
Şirketime hoş geldin patron. Seçkinler arasındasın. Al.
Arkadakine bak.
Kurabiyen.
Bebek şirketinde daha bir sürü iş var. Taze bir başlangıç yapabilirsin. Yoruldum diyorsan uyuyabilirsin.
Bitti.
Sen bilirsin.
Evet arkadaşlar. Şöyle jeneriğe geçelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Siz nasıl bu yoldan giderdiniz? Siz hangilerini seçerdiniz? Mutlaka yorumlarda belirtin. Beğenip beğenmediğinizde belirtirseniz bu serinin devamı gelir. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.